Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandan beri girmiyordum. Yani uzun zaman dedi. Bir iki saat önce girmiştim en son. Köyün son hali bu arkadaşlar. Belediyeye ne zaman bastım? Bir 5 gün falan oluyordur arkadaşlar. Böyle bir halde şu anda köy. Bugün kara iksir kasacağız arkadaşlar. Ordumu hemen göstereyim. 18 okçu, 14 tane dev, 16 tane şifacı, bir tane yani 16 tane büyücü, bir tane şifacı, 2 tane duvar kırıcı. Birazcık büyücü çıkaracağım, okçu alacağım. Çünkü duvar da kıramıyorum. Duvarları 2 tane duvar kırıcıyla kıramıyorum. Şimdi 14 tane olsun. Bir tane, iki tane daha duvar kırıcı basalım. Sonra balon saldırılarına geçeceğiz arkadaşlar. İki tane de bundan basalım. Gerisi okçu olsun. Birazcık bekleyelim. Etkinlik gelmiş. Balon. Aynen. Balon saldırısı yapacağız. Hemen şöyle etraf temizleyelim. Askerlerimiz birazdan hazır olur zaten arkadaşlar. Konuşamıyorum ya. Hastayım. Bir tane taş. Güzel. Olsun. Hemen şöyle. İksirle arkadaşlar laboratuvarda devi üretiyorum. Yani ilk baştan barbar ürettim. Sonra dev. Sonra okçuyu üretmeyi düşünüyorum. Sonra zaten biraz daha iksir kastıktan sonra burayı açacağım. Gerçi şimdi de açabilirim. Ama sonra açacağım. Çünkü şu anda öfke kullanmıyorum. Gerçi kullansam iyi olur ama. Hadi gelin. İlk şeyimizi bölümde yapalım. 3, 2, 1 ve bastık. Hayırlı uğurlu olsun. Sonra arkadaşlar iksir kastıktan sonra laboratuvarda dediğim gibi okçu basacağım. Birazcık daha geliştirdikten sonra şu, hatta şunu da basalım. Ordu kampı. Şu andaki hedefim Barbar Kralı almak arkadaşlar. Onu aldıktan sonra bakalım ne olacak. Evet, ordumuz hazır arkadaşlar. Hemen can canlı saldırıya geçelim. Abi tekte geldi ya. Keşke okçu barbarla saldırsaydık. Dışarıda savunma birimleri var arkadaşım. Köyde geçmek istiyorum ama bir yandan da hiç geçmek istemiyorum.
Okçum yok. Barbarım yok. Nasıl saldıracağız? Hiç bilmiyorum ama saldıracağız mecbur. Dev bırakmışım ya yanlışlıkla. Başta savunmanın görmediği yerleri halledelim. Tamam. Senin gibi benzinle ne diyeyim ben ya. Neyse önemli değil. Abi bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hani şu duvarlara çık ya, oralara birkaç tane dev sallasak, arkalarından okçu, paralara, ganimetler al. Evet evet öyle yapalım. Dur şimdi. Şuraya iki tane dev, şuraya okçu. Hadi abi alın o ganimeti. Şuraya bir tane daha dev, mecbur. Buraya da. Hocam biraz hızlı ya. Benim için iksir önemli. Evet iksir. Neyse tamam, o önemli değil. Onu aldık sayılır. Bunu zaten al abi ya ulan. Alamayacağım gibi gözüküyor. Bodozlama dalayım ben bu köye ya. Hiç önemli değil. Ama etrafı dolaşırlar mı? Dolaşırlar gibime geliyor. Haydi bismillah. Bir dakika. Lan okçu barbarla saldırdığımda, yani okçu barbarla rakip aramında böyle rakip çıkmaz. Devlerle saldırdığımda böyle rakip çıkar abi ya. Yok böyle bir şey ya. Kötü saldırdık. Kötü kötü. Aynen etrafı dolaşıyor onlar. Sıçtık. Vallahi bittik. Hadi be, hadi be. Aa, devlerin canları yokmuş ya. Aha güzel. İçeri girdiler. Lan hayır. Oh güzel güzel güzel. Evet içeri girmeyi başardık. Sal oğlum, ne var ne yok. Neyse var onları koruyalım. Güzel lan, bütün parayı aldık. Çok güzel abi. Abi çok güzel. Bir yıldızı da aldık. Çok iyi. Bütün parayı fullledik. İksir kaldı ama olsun. Sorun değil. Bir yıldızı da almış olduk. Canımız sağ olsun. Okçu barbar var. Aa, balonları hazırlamayı unuttum ya. Neyse önemli değil. Kardeş biraz çabuk. Ya ulan bitir. Evet arkadaşlar, bu savaştan parayı fullledik. 345.563 TL, 53.203 TL iksir alabildik. Kara iksir hiç alamadık. Olsun. Şimdi balon saldırısı yapacağım ama kaç balon?
Kaç tane? Bir de yanına ne alacağım? Ne dal kavuğum açık, ne ejderham açık. Gerçi ejder... Fazla. Balonla saldırmayacağım ya. Ejderim açık olsaydı balon ejder saldırısı yapardım. Neyse abi, okçu barbarla saldıralım. Hemen şöyle 75 tane. 95 tane de okçu. Büyü üretemiyoruz inşaatta. Önemli değil, olsun. Arkadaşlar askerlerimiz hazır olana kadar isterseniz ben videoyu burada durdurayım. Ben sonra hemen sizlerleyim. Askerler hazır olduğu zaman. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ordumuz hazır. Ordu kamplarını hızlandırdım. Çünkü sıkıldım. Bekledim bekledim olmadı, bekledim. Şimdi başladık rakipleri aramaya. Dırırırım çıktı. Güzel. Kara iksir kasıyoruz dedik. Abi ganimet kasıyoruz resmen şu an ya. Dur şimdi. Oha, barbarımız doğru. Ha doğru ya. Basmıştım. Burada bütün ganimeti alırız gibime geliyor. Ya alırız da bence. Haydi bakalım. Saldırın lan. Yok edin orayı, güzel. Kulakları takmayı unutmuşum ya. Güzel sesler. Umarım sesli bir sorun olmamıştır. Hemen abi saldıralım. Hemen arkasından okçu. Alın lan şu ganimeti. Hiç yakıştıramadım size ya. Ha, almışlar lan, iyi var. Güzel. Buradan da bir yıldızımızı aldık. Süper. Çok iyi. Ayda nerede ganimet kaldı acaba? Bayağı da fazla bir klanda olabilir. Ama yoktur orada pek fazla. Depolarda da var hala. Bir yıldızımızı aldık. Savaşı bitirelim.
%63 yıkım. 286.939 TL altın, 281.315 TL iksir, 120.000 TL'de kara iksir aldık arkadaşlar. 5 tane de kupa. İşte yani. Hemen şunları da basalım. Paramız yetiyor. Evet. Güzel. Bir tanesi orada, öbürü de. Heh, tamam. Ne kadar kalmış? 8 dakika kalmış. Ordu hazır olduğu zaman ben yine geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ordumuz hazır. Hemen bir tane daha saldırı yapalım. Bu sefer klan kalemi barbar aldım arkadaşlar. Daha önce gösterdim. Q diye bir tane klan var. Oraya katıldım. Barbarları aldım, çıktım. Daha doğrusu atıldım. Hepsini doldurmadıkları için durdum, belki doldururlar diye bir baktım, atıldım. Tam da çıkıyordum o sıra. Atıldım. Yapacak bir şey yok. Ya, şimdi rakip çıkmıyor ya. Çıkacak gibi de gözük durmuyor yani. Çık artık. Sıkıldım. Çıktı mı? Bize yeterli gibi olur bence. Evet. Saldıralım hemen. Görmesen olmazdı. Başka? Aa, belediye binası boş. Güzel bir yıldız. İyi, hatta iki yıldız. Alır mıyız? Alırız. Alırız ya. Evet, iki yıldız. Güzel. Dur şimdi şuraya da atayım okçuları. Güzel, görmedi. Çok güzel. Burayı da görmedi. Burayı görür mü? Görmedi. Burayı görmez. Burayı da görmez. Burayı da görmedi. Çok güzel. Burayı görür ya. Aa, görmedi. Hayır lan. Allah Allah. Şaşırdım.
Saldırayım mı? Burayı görmez ki. Oba. Bir dakika. Şunlar hallolsun. Saldırıya geçeceğim. Yalnız içeride de var birkaç tane ama İnşallah sorun olmaz. Şu belediyeyi halledin ya. Abi saldırıyorum ya. Nasıl? Tövbe tövbe. Ne oldu lan? Biri düştü herhalde merdivenlerden. Çok iyi gidiyorsunuz. Çok iyi. Aferin. Bütün iksiri aldık. Evet. Hadi hadi. Biraz daha çabuk çabuk. Ulan. Ulan. Lan. He. Bir yıldız aldık canım. Aslında oradan iki yıldız alırdım diye şey yapıyorduk ama alamadık. Canımız sağ olsun. Savaşı bitirelim. Az ganimet almışız ya. Olsun. Önemli olan iksirdi bizim için. Ama kaç dakika var? Tamam, beklemeyelim. Gerçi bekleyelim biraz daha. Ya da beklemeyelim ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.